Eğer gerçekleşirse kısa vadede bizi bekleyen %40 devalüasyon ihtimali var. Şans oyunları ve AKP iktidarı ile ilgili çok önemli bilgiler. Gıda enflasyonunda dünyanın ilk 5 ülkesi arasına girdik. Kısa dönem askerlik yapıp general olanlar var Türkiye'de. Sürücü belgesi alacaklar ekran başına gelsinler. Çok önemli bir değişiklik geliyor. Şimdi detaylara geçebiliriz. Evet, bütçe sonuçları açıklandı. Bütçe sonuçlarına baktığınız zaman aslında performans çok iyi gibi görünüyor ama doğru şekilde bakarsanız eğer aslında ücretlinin sırtına binmiş bir bütçe sisteminden bahsediyoruz. Evet, ekranda görüyoruz. 1.8 trilyon Türk lirası bütçe açığı verdik 2025 yılında. Ama bütçe açığı hedeflenen kadar gerçekleşti demek başarı mıdır? Elbette değildir. Yani şuna bakmak gerekiyor. Mesela faiz harcaması diyoruz. Faiz harcaması 2025 bütçesinde 1.9 trilyon olarak hedeflenmişti ama 2 trilyon gerçekleşti. Yani hedeflenenin 5 puan üzerinde %105'lik bir gerçekleşmeden bahsediyoruz. Bu ne demek? Her 100 lira verginin 18,5 Türk lirası faize gitti demek. Bunun yerine biz yatırım yapabilirdik. Bunun yerine okul, derslik yapabilirdik. Bunun yerine hastane yapabilirdik ama biz doğrudan faizi ödemeyi tercih ettik. Tabii bütçenin gelir tarafına baktığınız zaman da vergilerin hedeflenenin altında olması performans bakımından iyi gibi görünüyor. Daha az toplamışız diyorlar. Ama şuna bakmanız gerekiyor. Öncelikle gelir vergisinin yani toplanma biçimleri var biliyorsunuz. Ücretlilerden alıyoruz. Ücretlilerden alırken ne yapıyoruz? Maaşından doğrudan kesiyoruz. Bir de beyana dayalı gelir vergisi var. Gidiyor ticaret erbabı vergi dairesine gelirim budur diye beyanda bulunuyor ve bunun üzerinden bir vergi kesintisi oluyor. Vergi hesaplaması oluyor. Şimdi bu ücretlilerden alınan verginin oranı %80-85 aralığında gerçekleşti. Beyana dayalı vergi %15 civarında. Dolayısıyla zaten vergi dairelerine ihtiyaç yok ki. Yani ne yapıyoruz? Maaş öderken biz bu vergileri tahsil ediyoruz. Vergi daireleri ne işe yarıyor diyebilecek noktaya geldik. Başka bir artan kalem de idari para cezalarıydı. İdari para cezalarının en önemli alt başlığı da trafik para cezaları. Ne oldu peki? Hedeflenenin %17 üzerinde tahsilat yapıldı. Bu senede aynısı olacak. Trafiğe çıkanlar çok dikkatli olmalı. Yani dendi ki bize 2025 bütçesi hazırlanırken 98 milyar Türk lirası trafik para cezası, idari para cezası toplayacağız. Maksimum bu ama 115 milyar toplandı bu sene. Bu ne demek? Her yere tuzaklar kurulduğu, bol miktarda para cezasının kesildiği ve hedeflenenin %17 üzerinde bir para cezası tahsilatının olduğu demek. Dolayısıyla bu bakış açısıyla bu yılda lütfen dikkatli olun. Dikkatli olun ama ailenizin ve kendinizin can sağlığı için veya malınızı koruma anlamında dikkatli olun. Başkalarının canını koruma anlamında. Ama para cezası boyutunu da akıllardan uzak tutmayın. Sürekli para cezası artışı gündemi yapıyoruz son birkaç yıldır. Evet, ne dedik başında? Eğer olursa, eğer gerçekleşirse %40 devalüasyon ihtimali olan bir senaryodan bahsettik. Bunu bir grafik üzerinde anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz 2027 yılında bir erken seçim beklentisi var. Yani siyasi hesaplar, Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi hesapları, anketlere bakıldığı zaman bir erken seçim ihtimalinin çok kuvvetli olduğunu söylemek mümkün. Peki erken seçim olursa Recep Tayyip Erdoğan iktidarı şu tabloyla seçime girer mi? Nasıl bir tablo? Yani ücretlilere %20'nin %25'lerin reva görüldüğü, tencerenin kaynamadığı, diğer taraftan faizlerin çok yüksek olduğu, iş adamlarının kredi imkanı bulamadığı için iş yeri kapattığı bir ortamda girer mi? Giremez. Ne yapması gerekir? Popülist ekonomiler yapması gerekir. Popülist ekonomi dediğimiz zaman da akla başta maaş artışı ve faiz indirimleri geliyor. Şimdi eğer 2027'de bir seçim olacaksa 2026'nın son 2-3 ayından itibaren bu popülizm başlayabilir veya 2027'nin başından itibaren başlayabilir. Ne olabilir? Maaşlara minimum %60-70 zam bekleniyor. Belki de %100 zam yapılacak. Böyle zamların yapılması gündemde. Peki bu ne olacak? Yani emeklilerimiz, asgari ücretlilerimiz veya memurlarımız diyecek ki tamam 4 yıl 5 yıl çok sıkıntı çektik ama yine Recep Tayyip Erdoğan'dan gerisi yalan. Bize zam yaparsa Recep Tayyip Erdoğan yapar. Bir şekilde para buldu, yüzümüzü güldürdü deyip seçimde belki oylarını ondan yana kullanacaklar ama bu tarihi bir hata olacak. Neden? Çünkü izleyen 4-5 yıl bu yılları aratacak yıllar olacak. Neyse, böyle bir zam yapıldı diyelim. Ne olacak peki? Hemen akabinde enflasyon artışa geçecek. Artan enflasyon Türk parasının değerini düşürecek ve bir süre sonra ücret fiyat sarmalı başlayacak. Yüksek enflasyon, yüksek enflasyona karşı yüksek gelir artışı ve dolayısıyla yetmeyen maaşlar ve zamanla faizi de yükseltemediğiniz için, bütçe imkanlarını da seçim zamanı kısamadığınız için düşük faiz ve bütçeyi açmanız gerekiyor, bütçe imkanlarını. Bu durumda ne olacak? Türk lirası değer kaybedecek. İnsanlar enflasyon arttığı sürece ne yapacaklar? Gidecekler paralarını dolara yatırmaya başlayacaklar. Geçmişte çok örnekleri oldu. Ve bunun sonucunda bir devalüasyon ihtimali. Devalüasyon biliyorsunuz aslında sabit kur rejiminde oluyor ama devalüasyon anlamına gelen bir dolar TL kuruyla karşı karşıya geleceğiz. Bunun kontrollü olması durumunda, yani kademeli maaş artışları olması durumunda bile %20-30 devalüasyondan bahsediyoruz. Olası ihtimal %35-50, yani %40 civarında bir devalüasyon demek. Bu tablonun sonucunda %40 değer kaybı demek yaklaşık. En kötü senaryoda da %50'nin üzerinde devalüasyon demek. Tabii ne olacak bu devalüasyondan sonra? Yine faiz yükseltme trendi başlayacak. Carry trade parası ülkeye sokulmaya çalışılacak. 4 yıl 5 yıl kazandım diyecek. Ben yine enflasyonla mücadele politikasına dönüyorum diyecek. Eğer seçilirse ve enflasyonla mücadele politikası demek emekliye, işçiye, memura kan ağlatmak demek. Dolayısıyla böyle bir tabloyla karşı karşıya kalacağız. Eğer seçim ihtimali ufukta belirirse, bununla ilgili emareler güçlenirse dolar TL kurunda %40'lık bir devalüasyondan bahsediyorum. Bu gram altına da yansıyacak. Dolayısıyla yatırımcılar dolar artar mı azalır mı diyenler, gram altın ne olur diyenler bu noktaları dikkatle dinlesinler. Yatırımlarını, planlarını buna göre yapsınlar. Evet, başka bir başlığımız, yani AKP'nin uyguladığı politikalar neticesinde yerli sermayemiz yatırım amaçlı, bakın yani kısa vadeli portföy amaçlı, yatırım amaçlı yurt dışına kaçmaya başlıyor. Ne oluyor? Bakıyorsunuz, evet görelim, grafiğe bakalım. Geçmiş yıllarda bu 6-6,5'lara çıkmış hemen 15 Temmuz'un öncesi ve sonrasında bir belirsizlik ortamı oluşmuş 17 Aralık sonrasında. Sonra bir şekilde tek adam rejimine geçilmesiyle birlikte istikrar geldi zannedilmiş ama 2021'den itibaren yükselen bir trend ve 2025'te şu an 9 milyar dolara ulaşmış. Yani siz sürekli sudan bahanelerle insanların mallarına çökerseniz, bunlara devlet müsaaderesi getirirseniz ve sürekli insanlar mallarını koruyamama riskiyle karşı karşıya kalırlarsa ne olur? Türkiye'deki hem ekonomik tablodan dolayı hem de hukuk olmamasından dolayı yurt dışına götürürler ve yatırımlarını yurt dışında yaparlar. Bakın 9 milyar dolarlık Türkiye'ye yatırılması muhtemel. Türkiye'de iş yeri açacaktı bu kişiler, o kadar işçi çalıştıracaklardı, o kadar vergi ödeyeceklerdi. Şimdi gidiyorlar bu yatırımlarını yurt dışına yapıyorlar ve ciddi manada sermaye kaçışı var. Yani bu vatana ihanet çok belirli bir suç değildir. Şu olursa vatana ihanet, bu olursa vatana ihanet gibi detaylar yoktur. Biraz takdire bağlıdır. Ama böyle bir yargılama olsa en önemli vatana ihanet kalemlerinden birisi herhalde yurt içindeki üretimi yurt dışına kaçırmak olurdu diye düşünüyorum. Tabii Dünya Belirsizlik Endeksi açıklandı. Çok önemli köşe taşları var. Şimdi Dünya Belirsizlik Endeksi deyince yani bakıyorsunuz 2000'li yıllarda bir Irak Savaşı'nda belirsizlik çok yükselmiş.
Sonra ABD'nin borç tavanı, Avrupa Birliği borç krizinde küçük bir yükselme var. Küçük derken mevcut duruma göre. Ondan sonra Trump'ın ilk döneminde ciddi bir yükseliş, ciddi bir yükseliş değil. Yani diğer Irak Savaşı civarında bir yükseliş var. Yani Trump'ın tarifeleri gündeme getirdiği ama yapamadığı dönem, ilk dönem. Ondan sonra ne oluyor? Tarife savaşının başlaması yavaş yavaş karşılıklı böyle ticaret savaşının başlamasıyla belirsizlik yükseliyor ve koronavirüste tap yapıyor. Kaç yılında? 2020 yılının birinci çeyreğinde. Ama öyle bir faktör ki Trump faktörü, bakın en sağdaki yukarı doğru giden çizgiye baktığınız zaman 2025 yılında uçmuş. Yani korona gibi bir belirsizlik dönemini bile belki 3'e katlamış bir belirsizlik endeksinden bahsediyoruz. 3 katı. Dolayısıyla belirsizlik demek eşittir ne demek? Altın, başta altın ve sonra gümüş ve diğer metallere kaçış, bunları satın alma eğilimi demek ve bunların fiyatlarının yükselmesi demek. Trump olduğu sürece, grafik ortada, Trump olduğu sürece ve bu politikaları, Amerika'nın bu politikaları devam ettiği sürece, yani altın düşer, çok yükseldi, işte gümüş düşer, çok yükseldi gibi yorumların çok bir karşılığı yok. Bir belirsizlik endeksinin bize söylediği gerçekler. Zaten bunu da görüyoruz. Ne var Trump'ın gündeminde? Yani Venezuela yeni bitti, Grönland var. İran'ın rejimini düşürmeye çalışıyor. Tabii vazgeçti, işte müdahaleden vazgeçti ama orada belki Amerika'ya güvenerek, demokrasi gelecek diye düşünerek sokaklara çıkan insanların 2000-2500 tane insanın infaz edildiği söyleniyor. Rejim çok kırıcı, kan akıtıcı bir rejim, İran Molla rejimi. İslam'la asla alakası olmadığını da düşünüyorum ben. Tamamen bir faşizan rejim. Dolayısıyla bu rejimde bir sürü mağdur bıraktı geride Trump. Yani insanların canı, işte özgürlük arayışları için ödedikleri bedel sanki dünya çapındaki böyle küresel aktörlerin, bu fillerin tepişmesinin altında kalıyor gibi, çimenler eziliyor gibi geliyor bana. Bu belirsizlik ortamı net ve ortada görüyorsunuz. Dolayısıyla yani kıymetli metallerdeki yükselişin devam edeceğini bizlere söylüyor. AKP rejimi de İran rejimine çok benzer bir rejim. Çünkü kodlarında İran siyasal sisteminin AKP siyasal İslam'ına kesinlikle katkısı olduğunu, düşünsel planda katkısı olduğunu biliyoruz. Şimdi evet görüyorsunuz. Yani şöyle şeyler var. Bu tabloyu yorumlayacağım şimdi. Yorumlamadan önce bir anekdot aktarmak istiyorum. Giriyorsunuz TikTok'a, bakıyorsunuz. Ne diyor işte? Zamanında başörtüsü problemi yaşamış bayanı vali yapan adamın ismidir Recep Tayyip Erdoğan falan.
Yani bakıyorsunuz başörtülü pilotlar, başörtülü harp okulu öğrencileri, bunu başaran adamın adıdır Recep Tayyip Erdoğan. Elbette çok güzel bir şey bu bakımdan. Yani başörtülü insanlarımız türbanlı olsun, türbanlı olmasın, bir şekilde iş hayatında, kamuda kendine bir şekilde yer bulması çok sevindirici. Ben başka bir iki yüzlülüğe değineceğim. Şunu da söylemek lazım. Bugün KHK'lı güvenlik personeli olmasaydı, onların demokratik yaklaşımları olmasaydı eğer, bugün o başörtüsü serbestliği mevzu bahis olabilir miydi? Bunu da düşünmek lazım. AKP iktidara yeni geldiği zaman yapacağı bir yönetmelik değişikliğiydi bununla ilgili. Bu yönetmelik değişikliğini yapamadı. Demek ki bazı dengelerin değişmesi gerekiyordu. Şimdi ben başka bir şey söyleyeceğim. Böyle evet, dindar nesil diyoruz. Ondan sonra AKP'nin böyle dindar nesil yetiştirme projesinden bahsediyoruz ama işte size AKP gerçeği. 2003'te Spor Toto Teşkilatı'nın hasılatı üzerinden yorumluyorum. Ozan Bingöl'den aldım bu bilgileri. 2003 yılında 17 milyon dolarmış hasılatı. Yani 2003 yılında insanların Spor Toto, Loto olarak bahis veya işte yasal kumar, yasal bahis kategorisi içerisinde değerlendirebileceğimiz alımları bu kadarmış. 2023 yılına geldiğiniz zaman bu 11.3 milyar dolara çıkmış. İşte size AKP Türkiye'si. %66.700 arttırmış yasal bahis ve kumarı AKP. Yasal bahis ve kumar AKP döneminde %66.700 civarında artmış. Şimdi beraber çalıştığımız birisi vardı Maliye Bakanlığı'nda, benim daire başkanlığımı yapmıştı. Çok da severdim kendisini. Çok mütevazi. Dışarıdan baktığınız zaman da iyi bir Müslümandı <laughs> bence, yani öyle ifade edeyim size. Ve Milli Piyango Genel Müdürü oldu bu görevden sonra. Tabii şöyle baktılar meseleye, işte biz oraya gidiyoruz ama hep şu soruyu sordular. Yani böyle mütedeyyin insanların yasal zeminde kumar kabul edilen veya bahis kabul edilen bir kurumun başında olması falan diye. Onlara cevap sadedinde diyordu ki bu insanlar veya Alkol ve Tütün Düzenlemeleri Üst Kurulu Başkanlığı'na gidecek. İşte bunlar düzenleyici kuruma dönüşecek. Biz aslında yasal kumarla mücadele edeceğiz veya işte tütün ve alkolle mücadele edeceğiz. Gidiş maksadımız o. Yani toplumumuzu yaralayan, böyle büyük sıkıntılar doğuran bu unsurlarla mücadele için gidip okunur. Ama geldiğimiz noktada baktık. O ve diğer genel müdür ve genel müdür yardımcılarını da tanıyorum. Beraber çalıştığım kişiler. Yani bunlar hep mütedeyyin tırnak içinde insanlar. Geldiğimiz noktada bakıyoruz. %66.700 Bir şekilde Spor Toto Teşkilatı ve Loto Teşkilatı'nın geliri artmış. Şöyle bir şey var. Yani özelleştirilirken Milli Piyango İdaresi'nin hasılat artırım planı ve sözü var. Yani hasılat artırımı nasıl olur Milli Piyango İdaresi'nde? Şimdi tahsil ettiğim piyango, kumar, yasal bahis neyse işte. Bununla ilgili gelirlerimi ben arttıracağım demek istiyor. Demek ki bu tip oyunlar veya bu tip insanların müptela olduğu şeyleri arttırma hedefiyle özelleştirme yapılmış ve geldiğimiz noktada bir de bu yasal, yani kanunların, devletin izin verdiği resme bakıyorsunuz şu anda. Devletin izin verdiği tablo, fotoğraf bu. Bir de en büyük problemimiz yasa dışı bahis. Bunların bir kısmı operasyonlar yapılıyor, bir kısmının da önü açılıyor maalesef. Tüm hepsini değerlendirdiğiniz zaman bugün insanlardan, Türk nüfusunun 37 milyona yakın insanının bu işte yasal bahistir, yasal olmayan bahistir, piyangodur, kumar batağında, belasında buna müptela olduğunu görüyorsunuz. Bu belanın içine bulaşmış olduğunu görüyorsunuz ve ard arda gelen intiharlar var ve enteresan bir şekilde herkes Sedat Peker'i hedef gösteriyor ve diyor ki işte ben intihar ediyorum reisim, anneme babama bir ev alır mısın? Borçlarını öder misin? Bu tabloyu yaşıyoruz biz. İşte bu AKP tablosudur. Yani Spor Toto Teşkilatı'nın hasılatını %66.700 arttıran adamın adıdır Recep Tayyip Erdoğan diyelim. Bir sonraki başlığa geçelim. Gıda enflasyonunda rekor kırdık. Dünyanın ilk 5 ülkesi içerisinde yer aldık. 5. sıradayız. Tabii bazı ekonomistler dünya 5'ten büyüktür esprisini de yaptılar. Şimdi bakın, gıda enflasyonu ne demek? Bizim mutfağımızın, soframızın, kaynayan tenceremizin enflasyonu demek. Yani TÜİK, yani TÜİK'in verileriyle ilgili üzerinde ne kadar şüpheler, ne kadar soru işaretleri olduğunu biliyoruz. Onları hiç değerlendirmeyelim. Bu verinin doğru olduğunu kabul edelim. Buna rağmen bile bizim gıda enflasyonumuz %28. Bir numarada Güney Sudan var, iki de İran var. Yani İran'la aramızda iki şey var. Rejim yıkıldı, yıkılacak diyoruz. Kan dökülüyor, gösteriler var, ekonomi alt üst olmuş. Ona yakın durumdayız. Bizden daha iyi olan ülkelere bakın, çok enter. Angola, Lübnan, Burundi, Moğolistan, Ukrayna. Bakın Ukrayna savaş halinde değil mi ya? Şu an Rusya ile savaş halinde değil mi? Ukrayna'nın gıda enflasyonuna bakın %12. Bizimki %28. %28'lik gıda enflasyonu, mutfak enflasyonu olan Bir ülkede emeklinin, asgari ücretlinin yüzü nasıl gülsün? Tabii Merkez Bankası Başkanı'ndan da enflasyonla ilgili açıklamalar geldi. Önce bu açıklamayı yurt dışında yaptığı sunumda dile getirmişti. Sonra Merkez Bankası'nın sitesinde gördük. Öncü verileri aldığı için Merkez Bankası Başkanı bu öncü verilerle ilgili bazı işaretlerde bulunuyor. Ne dedi? Ocak, Şubat aylarında enflasyonda dalgalanmalar görebiliriz dedi. Ve eski bir Merkez Bankası Araştırma Müdürü medyan hesabı yapıyor aylık. Sosyal medya hesabında Ocak ayı verisinin %4, 4,5 civarında medyan değeri, yani bu civarda bir enflasyonun gelebileceğini söyledi. Merkez Bankası Başkanı da bunun işaretini verdi. Dolayısıyla yıllık %16 enflasyonu falan hayal, %20 zaten hayal. Yani enflasyon beklentilerine baktığınız zaman ekonomistlerin en yükseği %30, en düşüğü de %23 tahmin ediyor. Dolayısıyla hesaplamalarınızı ona göre yapın ve şöyle düşünün, bu yıl enflasyon, o da TÜİK enflasyonu %25'in altında gelmez. Ben bütün yatırımlarımı, cebimde para varsa bana reel getiri sağlayacak yatırım unsurlarını %25'in üstünde bir değer olarak hesaplamalıyım deyin. Düşük ücretli de enflasyonla mücadelede stoklarını yapsınlar. Eğer birikmiş paraları varsa o birikmiş paralarını da böyle değerlendirsinler diye düşünüyorum. Ekonomiden de biraz böyle siyaset, biraz sosyal bir gündeme geçelim. Maksimum aldığı rütbe çavuş, uzman çavuş değil ha, çavuş ve kısa dönem askerlik yapmış bazı siviller şu anda general rütbesi taşıyorlar. Nasıl olacak diyeceksiniz. Bakın tabloda görüyoruz. Bir yönetmelik değişikliği yapılmış ve Milli Savunma Üniversitesi veya Milli Savunma Bakanlığı bünyesindeki bazı kademelerin karşılığı askeri rütbeler belirlenmiş. Mesela Milli Savunma Üniversitesi rektörünün Korgeneral rütbesi olduğunu da söylüyorlar ve Korgeneral rütbesi yazan subay kimlik kartı var. Yani Milli Savunma Üniversitesi rektörü gözlüklü Erhan Afyoncu'ydu herhalde. Bu kişi Korgeneral rütbesindeymiş. Genel müdür, yani bu bünyedeki genel müdür, sivil genel müdür, dediğim gibi ya bedelli askerlik yapmıştır ya kısa dönem. Şu an rütbesi bu yönetmelikle tüm generale eşdeğer kabul edilmiş ve tüm general yazan subay kartı var. Genel müdür yardımcısı yine bu kurumlar bünyesindeki tuğgeneral rütbesine eşit bir subay kartına sahip ve bu sivil kişiler içerisinden askeri personele, subaylara sicil verenler var. Yani sicil verenler var.
Ve mahiyetindeki askerlerin izin kağıdını imzalarken oraya tümgeneral veya albay diye rütbe yazan siviller var. Bu bilginin kaynağı kim? Kevser Ofluoğlu, İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı. Hanımefendi kendisi eski bir albay aynı zamanda. Yani bu şöyle, ordunun siyasallaşması yaşayabileceğimiz en büyük felaketlerden birisidir. Yani askeri vesayet dendi yıllarca. Askeri vesayet, askeri vesayet. Hakikaten asker yani siyasallaşmış olduğu vazifesi olmayan işlerle uğraştı. Yani işi dış savunmayken gitti işte askerin ailesinin başı örtülü mü, ordu evinden girebilir mi, giremez mi? Bunlarla uğraştı ve bunlarla uğraşmasının sonucu olarak AKP iktidarını başımıza bela etti. Bu kafa bela etti. Şimdi AKP iktidarı da geçmişin intikamını alıyor aslında, kendi tabanına böyle tiyatral bazı sahneler veriyor. İşte 15 Temmuz'da da yaşadık bunu. Koskoca generalleri rezil durumda işkencelerle halkın önüne çıkarttılar. Bu aslında Türk milletine vurulan darbeydi. Bu kadar küresel ölçekte savaşların, sınır problemlerinin yaşadığı yerde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şahsı manevisine, manevi şahsına böyle bir saldırıda bulunmanızın sonucu budur. Yani öyle bir noktaya geldiler ki bunları işte sivillere bağlayacağız. Sivil idare her şeyin üstündedir. Karar merci odur, mühür de ondadır. Asker gidecek, selam duracak sivillere. Başörtülü vali koyacağız, asker gidecek ona selam verecek. Yani bu dediğim gibi sizin tabanınızı mutlu ediyor olabilir ama şöyle bir gerçeklik var. Bakın profesyonel kurumlar, bu emniyet teşkilatı olabilir, istihbarat teşkilatı olabilir, Türk Silahlı Kuvvetleri olabilir, ekonomi bürokrasisi olabilir. Burada insanlar kolay yetişmiyorlar ve bu insanların kendi arasında sicil sistemi, emir komuta sisteminin siz bozamazsınız. Yani kısa dönem askerlik yapmış birisi gidip Tuğgeneral'e, Tümgeneral'e, Erhan Afyoncu gidip sicil veremez yani. Böyle bir sistem olmaz. Bunun adı başarı değildir. Bunun adı devlet sisteminin çöküşüdür. Böyle bir şeyi görmüş olduk biz. Gerçekten bunu kınıyorum ben ve son haberimiz sürücü belgesi alacaklar. Dikkat etsinler. Sürücü belge, ya güzel bir gelişme tabii. Sürücü belgesi sınavlarıyla ilgili ciddi itirazlar söz konusu olmuş. Bu itirazlardan bir tanesi de kamu denetçiliği, yani ombudsman dediğimiz kuruma yapılmış. O da Milli Eğitim Bakanlığı'na tavsiye niteliğinde bir karar bildirmiş. Demiş ki özellikle direksiyon sınavın yapılırken işte yanlı tutumların olduğu, gerçek sonucun işte puanlara yansımadığı falan, torpilin devreye girdiği, söz konusu olduğu bu gibi iddialar var demiş. Siz kamera sistemi geliştirin. Bütün direksiyon sınavlarında kamera sistemiyle kayıt tutulsun. Yarın öbür gün buna karşı dava açacak kişilerin elinde ciddi bir delil olsun. Bilir kişiler de bunu değerlendirirken önlerinde bir görsel olsun demiş. Milli Eğitim Bakanlığı da bunu ciddiye almış. Objektif olmayan kararların önüne geçmek için mevzuatta bu anlamda değişiklik için çalışma yürütülmeye başlanmış. Eğer bu değişiklik söz konusu olursa ilgili yönetmeliklerde, ilgili mevzuatta bundan sonra ehliyet almak için direksiyon sınavına girenlerin bütün sınav esnasındaki performansları kameraya çekilecek ve bir şekilde istenildiği zaman, dava konusu yapıldığı zaman veya her bir sınavın sonucunda belki adaya da teslim edilecek. Detaylarını bilmiyoruz ama bir şekilde bunu edinme imkanı olacak. Dava konusu yapıldığı zaman bunları kullanma imkanı olacak. Evet, haftanın ekonomik gelişmelerini beraberce değerlendirdik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.